İsrail Filistin'den defol! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Bugün de devam eder. Allah erleri canlarını seve seve Mevla.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Rabbim okunan şu ezanlarımızı bu topraklar üzerinde ebedi kılsın. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
Bugün Bafra başka bir güzel. Tekrar bayrakları kaldıralım. Bafra'dan Filistin'e, Gazze'ye bin selam olsun. Bafra'nın yiğit evlatlarından Kudüs'ün kurtuluşunu görmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Muhterem Bafralılar, Gazze mazlumların diyarı, Kudüs peygamberlerin şehri, Mescid-i Aksa miracın basamağı. Rabbim özgürlüğüne kavuşuncaya kadar Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya bizleri nasip eylesin.
Kıymetli Hazirun, on yıllardır Filistin'de büyük zulümler işleyen işgalci İsrail, yedi Ekim sonrası süreçte saldırılarını daha da arttırdı. Gazze'de tam anlamıyla soykırım yapan işgalciler son iki aylık süreçte on üç bine yakın kadın ve çocuk olmak üzere on yedi binden fazla Filistinli kardeşimizi şehit etti. İşgalciler Gazze'de insan haklarını ve savaş hukukunu hiçe sayarak çocuk, kadın, yaşlı, sivil ayırt etmeksizin saldırılarını sürdürüyor. İşgalci İsrail rejimi masum insanlara, çocuklara, kadınlara, yaşlılara saldırdığı gibi tüm bu olayları dünyaya duyurulmasını sağlayan basın mensuplarını da katletmekten çekinmiyor. Bugün burada tüm Türkiye'de Kudüs sevdalarıyla birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına karşı tüm Filistin ve Kudüs sevdaları olarak bu davayı savunmaya devam edeceğiz. Tüm dünyaya sesleniyor. Uluslararası Bugün burada tüm dünyaya sesleniyoruz. Artık İsrail'in yaptığı bu zulme dur demenin zamanı gelmedi mi?
Son olarak herkese diyoruz ki tüm dünya halkları tepkisini açıkça göstermelidir. Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalıdır. İsrail hukuksuz işgal, işgalci ve katlettiği insanlarla uluslararası hukuk önünde ve tüm dünyaya hesap vermelidir. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in ve dünyanın özgürlüğü, Siyonist zulmün ve işgalin sona ermesi için yapılan bütün eylemleri desteklemek hepimizin görevidir.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey kimsesizlerin kimsesi, çaresizlerin çaresi, ey güçsüzlerin güç kaynağı, acizlerin dayanağı, gariplerin sığınağı, ey dertlerin tabibi, ey bütün kainatın yegane sahibi yüce Allah'ım, bütün sebeplerin sukut ettiği, zalimlerin zuhur ettiği, mazlum ve günahsızların çaresiz kaldığı, Müslümanların gaflete daldığı, dünyanın çeşitli yerlerinde, özellikle Gazze'de çoluk çocuk, yaşlı, genç, kadın erkek demeden binlerce masum Müslüman kardeşimizin katledildiği, dünyanın bu vahşet karşısında kör, sağır ve dilsiz kaldığı şu karanlık günlerde kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bizleri Mescid-i Aksa'ya varis eyle, ona sahip çıkmayı bizlere nasip eyle. Bizleri hiçbir zaman haktan, hakikatten, adaletten, samimiyetten, sadakatten ve salih amel çizgisinden ayırma. Yüreklerimizi dağlayan bu acılardan güçlü bir vahdet şuuruna erişmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, geçmişten bugüne ilahi kelimetullah için mücadele eden, başta Miracın şehri Kudüs ve mazlumlar diyarı Gazze olmak üzere vatan ve mukaddesat uğruna, ay yıldızlı bayrağımız uğruna canlarını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rab.
Kahrolsun Amerika! Bugün de devam eder. Allah erleri canlarını seve seve Mevla'ya.
Bafra bugün üzerine düşen vazifeyi yaptı. Ee, güzel bir miting ve yürüyüş yapıldı. Katılım da çok iyiydi. Ve burada sonlandırdık belediye binamızın önünde. Her zaman söylüyoruz. İsrail'in bu yaptığı zulüm, Gazze'de, Filistin'de çoluk çocuk demeden, kadın kız demeden yaptığı katliam yanına kar kalmayacaktır. Buna inancımız sonsuzdur. Bu konuda da en çok gür ses Türkiye'den ve başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan çıkmaktadır. Bu davanın peşindeyiz, bu davanın arkasındayız. Filistin davası, Gazze davası mutlaka bir gün kazanacaktır. Bundan hiç şüphemiz yok. Karanlığın en zifiri olduğu yer, aydınlığa en yakın olduğu yerdir. İnşallah bu yapılan zulümler belki de Filistin davasının sonunu getirecektir ve galibiyetle sonuçlanacaktır. Buna inanıyorum ve inanarak söylüyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun.
Evet.
Her konuda olduğu gibi Bafra sosyal konularda böyle zulme uğrayanların her zaman yanında olmuştur. Bugün de bunu en güzel bir şekilde tüm sivil toplum örgütleriyle, halkımızla el birliği içinde katılarak bunu gerçekleştirmiş olduk.
Allah niyetlerimizi, dualarımızı kabul eylesin.
Amin. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Basın olarak her zaman bu tür davaların, meselelerin yanında oldunuz, bizim yanımızda oldunuz, Bafra'nın yanında oldunuz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar olsun. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.